Ölen medik varsa önce önce medikler abi.
El el el.
Önce medikler. Ölen medikler hadi.
Ne oldu lan? Yerlerde sürünüyoruz kaplumbağa gibi. <laughs> Nerede lan atış? Düşman nerede?
North'tan geliyor abi.
Tamam.
üç yüz otuz.
Oğlum yanını bak hepiniz bak.
üç yüz otuzda bir tane zırhlı var.
Bak hepiniz yan yanasınız. Hep B'den konuşuyorsunuz. Gerek yok. V'den konuş. Lokal konuş. Gürültü yapmayın. Squad chat'in sesi lokalden daha yüksektir. Rahatsız eder.
Araç markımda beyler, dikkat edin.
North North
Teşekkürler.
Araçla mı gideceğiz? Araç patladı, tamam. Koşacağız.
Araç patladı abi.
Bak dinle beni. Smokelayıp basacaksınız. Başka çare yok.
İki tane red smoke var abi. Diğerleri
Hepsini fırlatın abi. Yapacak bir şey yok. Patlamasını bekleyin ama. Önce, önce patlasın smoke'lar, ondan sonra koşmaya başlayacaksınız.
Sana
O oğlum koşu yolumuza atın. Koşu yoluna. Önünüze atmayın. Bir uzağa at. Ya haydi ya Allah bismillah. Düz çizgi halinde koşma. Düz koşma. Dağılın dağılın. Düz koşmayın.
dikkat edin beyler.
Yatanları kaldır.
Ben düştüm.
Tamam bekle. Maşallah ecdadım.
ben yedim bir tane.
Beyler tekrar smoke'larınızı atın medikler. Mert abi hilleyin.
Buradan, buradan biz geçemeyeceğiz ya. Buradan olmaz. Kaldır oğlum kafanı kaldır. Eğik koşmana gerek yok lan. Tepenin arkasındayız. Çok teşekkür ederim. Oh orada sür.
Beyler girmeyi deneyin coverları kullanarak. Ben R B S getiriyorum bir tane destek amaçlı.
Ee, ben çukurdayım. Bilginiz olsun.
İçerisi nasıl şu an? Adam var mı?
Selamlar abi.
Umut.
O biniyor şimdi, az kaldı, ben de geleceğim inşallah.
Şu an görüşümüz yok bizim.
Yüzde yirmi falan.
Dağıldın mı?
Alsın.
yirmi sekizde e, siperin arkasında, yirmi sekiz siperin arkasında, duvarların önünde. İzleniyor. Aşağıda hemen.
Mark yok beyler bunda. Ezmer çatıyı smoke'la. Mert Ateş abi. Grinder alabilir misin?
Nereye istiyorsun?
Istiyorsun?
Ben aldım.
Aysa sen mi aldın? Ensar binanın dibine. Binanın çatısı var ya. Smoke lazım oraya. Oradan geliyor. Oraya bastırabilirsek içeri geçebiliriz.
Yo medic, get back medic.
Smokelandı, yol smokelandı.
Get back medic.
Beyler koşmaya çalışın. Smoke'lar atıldı.
Doğusunda bir hap var. Outpost'un doğusunda bir hap var. Oradan attım. Beklemeyi deneyelim.
Ensar. Bak kırmızı çizgi çizdim markasın oraya. Oraya tutar mısın o çizgi attığını? O duvarları smokelayabilirsek geçeriz. Ne?
Hadi lan giriyor çabuk lan.
Malzeme yok o kadar. Bastırın beyler tekrar.
Medic, I need some uppers. I need some uppers guys. Victory is in our grasp guys. Come on. Once more into the breach my friends. Once more. Let's go. Allahu Ekber lan yürü.
Beyler ev temiz.
Evin içine girdi.
Bekle çekiyoruz.
kırk
Arkamda rally var. Arkamda rally var. Pardon, radyo var beyler, radyo.
Ya ulan bir göremedim herif.
Veneto mermi çantası var mı?
Mermi çantası. Yok.
Oğlum bu M G'yi yanlış yere koymuşsunuz.
Revelation, ben oynar mısın abi?
Evet.
Tamam.
Smoke, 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 smoke.
Önünüzde direkt zırhlı var.
Abi ben birinden mermi çantası alabilsem atacağım zırhlıya A T de yok.
Araç önümde iniyor.
Mermi çantası çok yerde yok.
Modda mermi çantası yok diye biliyorum. Kaptan alanı.
Ben M G'deyim.
Geldi yanımıza ben şuraya dikkat edin.
Didiridu, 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 didiridu.
Mermi abi adamlar görüyor seni abi.
Evet, evet fark ettim.
Düştüm ben yolda bu arada.
Well guys, that's a bad spot. Yes, indeed. Şu tank claim'ini versene bana.
Efendim abi?
Ta- tankı ver, tankı. Buranın oyuncuları bir garip ya.
Evet. Araplar <laughs> demin Logi'den gidiyor, durmadan construction'ı boşaltıyor.
Dur bakayım, dur. Dur dur dur.
Dur dediğinde duracağım abi.
Tamam bakıyorum. Dur bakayım, dur dur dur. Doji gördüm. Aha tankı gör. Az ilerle, az ilerle. Az ilerle. İlerle ilerle ilerle. Dur. Dur dur dur. Vurdum tankı. Dolduruyorum. Kaçırdı. Bak, vurdum galiba, emin değilim. Şimdi vurdu. Kaç canım?
seksen canımız var. Bir şey.
yedi yine.
seksen.
yedi yine.
Evet, yüzde altmış. Canım yüzde altmış.
İlerle sen, ilerle. Kaçır. Dur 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 dur. Vuruyor muyum vurmuyor muyum emin değilim. Smokladı, kaçıyor. Bas üstüne, bas bas bas. üç yüz elli altı yönde bas. üç yüz elli altı yönde bas.
Tamam.
Aha, aynen öyle. Smoke'u görüyorsun zaten. Bas oraya. Canımız kaç?
yüzde altmış beş canımız var. yüzde altmış taret.
Tamam. Dur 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 dur. Yedi bir daha. Paletlendi. Az ilerle dur. Az ilerle dur. Dur dur dur. Yedi bir daha. Paletlendi zaten. Bir daha yedim. Lan ne patlamaz tankmış koyayım.
Bu son olacak abi inşallah.
Sonuncuyu yiyecek büyük ihtimal. Yanıyor şu an. Patladı.
Aynen.
Devam. Dur bakayım, dur dur.
Guys, enemy tank is close.
Söyle lan, söyle dur.
Be advised over.
Söyle söyle biraz söyle.
<laughs>
Paletledi bize.
Sağ, sağ tarafımız gitti.
Dur smoke şey yanıcı sallayacağım oraya. Ana s**tim oranın ha.
Ben iniyorum abi şey yapmaya.
Tamam.
Kaçırdı.
Başka bir araç mı sıkıyor bize?
Abi başka tank olabilir. Main'e yakınız.
Arkamızdan bizim tank sıkıyor. Onun sesi. Ha siktir ya. Başka tank. Aa, önüne bakmıyor mu lan başka tank var mı diye. Gel be işte. Büyük ihtimalle köprünün öbür tarafında düşman tankı var.
Muhtemelen abi. Çünkü
Dursana bir daha. Ha bizimkiler girdi. Ha girdiler. Devam devam tamam devam. Köprüye çık abi bakalım.
tamam. Bizde üç tank var. Onlarda da üç tank olması lazım.
Tamam.
Dur bakayım. Önüne bak. Az ilerle, az ilerle. Şuraya gel. Şu enkazın önüne geç, bekle. Enkazı cover al hatta kendine. Önüne bakamaz sen. Önden araç gelirse şey yapalım. Tamam be var var bekle.
Görüşüm var senin abi. Abi gördüm e, kırk, kırk yönü.
Paletleri. Döndüm.
Uzakta.
Gördüm. yedi bir. Tamam alacağım onu, sıkıntı yok. Kaçıyor. Hadi doldur lan. Kaçmasın. Patladı. Yedi bir daha patlamadı. Bir daha yiyecek. Patladı. Tamam.
Guys, enemy tank are destroyed. Be advised, be advised. Over.
Ya senin canını yerim ya. Bu, bu ömrü boyunca bu anı bekliyordum.
<laughs> Taretimiz gitti abi, onu hemen yapıyorum.
Tamam sıkıntı yok. Burada da durabiliriz. Farmlarım burayı ya.
Olur. Üstümüzden heli geçiyor.
Nerede bakayım?
Um, west, west tarafa doğru geç döndü.
Döndüm. Görüşüm yok, göremedim. Neyse saldım.
Piyade sıkıyor abi bize şu an.
Bu tanktı, bu tanktı. Önüne bak çabuk.
Ee, araca biniyorum ben.
Bin bin bin. Görüşüm yok tanka. Gördüm. Bekle aynı yerde.
Tamam.
Kaçırdım. Koyayım. Şurada bak. yirmide yirmide. Öldürecek bizi büyük ihtimalle.
Hiç hiçbir şeyimiz yok. Can.
Tamam vurdum. Kıpırdatmıyorum, bir daha vuracağım. Paletlendi. Bir daha atıyorum.
Zırhımız full abi.
Tamam. Bir daha yedi. Adam hat da deniyor bir yandan. <laughs> Yanında da. <laughs> Bir daha yedi.
Taretimiz gitti, elli canımız gitti.
Tamam. Tamam. Yanarsak, yanarsak şey yap, aşağı in, tamire hazır olman lazım.
Tamam.
Bir daha yedi. Hadi patla ya.
Abi yanıyoruz, ben iniyorum.
Tamam in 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 in. Kaçırdı. Hadi lan. Hadi be. Oğlum. Oğlum niye tutamadın? Yanıyorduk. Tutman lazımdı lan. Bizde sıra.
I'm not I'm not alone. I have a teammate.
No, I'm here. No, Kraken.
No, no.
No, I'm here. Hello, hello, hello. What up, bro?
Okay, so maybe we get the first.
Hello.
This is this is bullshit.
So we are from Germany and we better play this tank as you Turkish guys.
Nope. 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 Nope.
No, no, no.
We are Turkish. We are supposed to use the tank, bro. Come on. May the best guy win, guys. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. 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 Koş lan, koş koş koş, uyuma koyayım. Uyuma koyayım, uyuma ya.
<laughs> Aldım abi gel.
Ağlama. Yeah, we got the tank, bro. We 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 won. We won, guys. Come on. Let's go. Yeah, get some. Suck on that, crackhead.
You from Russian?
No, we are Turkish. Dude, my name is TheMadTurk. How can I be Russian?
Ah, you love Erdogan?
Nope. He's like Lord Voldemort. <laughs>
<laughs> Okay.
Neyse, bu win bize yeter. Sıkıntı yok.
Hey, this is karma. Karma.
Oğlum gibi oynadılar ha.
Oha, yirmi bir give up.
Oha, siktir. Amına koyayım.
Oğlum orada burada verin lan, bir şey olmaz. Burada verilir.
Hey, come to come to Germany. You can.